Ya Allah!
Osmanlı Devleti'nin on ikinci padişahı Sultan üçüncü Murat Han zamanında Nalıncı Baba diye bir zat-ı muhterem yaşardı. Akşama kadar çalışıp kazandığı paraya şarap alırdı. Yeter ki birinin elinde bir şarap şişesi görsün. Elinde avucunda ne var ne yok verir, o şarap şişesini satın alırdı. Unkapanı civarındaki evine şişe şişe şarap taşırdı. Herkes onu alemci sanırdı. Ama o aldığı şarapları getirir, helaya boşaltırdı. Niye böyle yapıyorsun diye soran hanımına, ümmeti Muhammed içmesin diye derdi. Ya senin verdiğin parayla gider yenisini alırlarsa o zaman ne olacak? Biz üzerimize düşeni yapalım, gerisi Allah kerim hanım. Belki bana o şişeleri aldıran Rabbim, onların gönüllerinden de şarap sevgisini alır. İyi ama artık yaşlandık. Herkes seni içkicinin biri zannediyor. Üstelik eve İslam'ı anlat diye getirdiğin şahıslar yüzünden artık evimize de kimse gelmez oldu. Kusura bakma hanım. Estağfurullah bey, ben seni biliyorum ama ahali bilmiyor. Ya cenazene kimse sahip çıkmazsa, ortada kalırsan o zaman ne olacak?
Doğru. Bak bunu iyi dedin. Ben şimdi namaza gideyim. Gelince bahçeye kabrimi kazıyım. Bugün sofulara gideceğim. Ama orası çok uzak. Evet, biraz acele edeyim, anca yetişirim. Bugün de buralarda bir camiye gidiver. Öyle bir imamın ardında namaza duracaksın ki, tekbir alınca Kâbe gözünün önüne gelsin. İyi bey, sen bilirsin. Hadi selametle, güle güle. Saatlerce yol giderdi. Halis niyet onun gücü kuvvetiydi. Kimseyi kınamaz, ayıplamazdı. Kusuru, hatayı kendisinde arardı. Namazını kılıp evine vardı. Gel hanım, bahçeye kabrimi kazalım. Sana bir şey olursa ben çok ağlarım. Ağlama hanım. Nasıl olsa cennette buluşmak için ayrılmayacak mıyız? İnşallah bey de iş mezar kazmakla bitiyor mu? Seni kim yıkayıp paklayacak, kim kaldıracak? Nalıncı babayı hanımının son söyledikleri çok güldürdü. Allah büyüktür hanım dedi. Hem padişahın işine. Nalıncı baba bir zaman sonra yine bir sabah namazı dönüşü Unkapanı civarında vefat etti. Aynen hanımının dediği gibi oldu. Cenazesi ortada kaldı. Ama halis niyet sahibini yolda komazdı. Sultan üçüncü Murad'a rüyasında Nalıncı Baba'nın vefat ettiği söylendi. Bizzat gidip ilgilenmesi istendi. Padişah sabah uyanınca Vezir-i Azam Siyavuş Paşa ile birlikte tebdili kıyafet dışarı çıktı. Bilindik bir yere gidermiş gibi Unkapanı civarına geldi. Biraz duraksayıp etrafına baktı. Çünkü burası rüyasında gördüğü yerdi. Rüyayı tamamlayan şeyse bir iki adım atınca gözlerinin önüne geldi. Veziriyle birlikte Nalıncı Baba'yı alıp Fatih Camii'ne gitti. Defin için gerekli işleri bizzat kendisi halletti. Ardından mübareği evinin bahçesine defnetti. Eşlerin birbirini anlayışla karşılaması, ailelerin saadetine vesile olur. Aile saadeti olunca, dermansız sanılan dertler bile padişahın işi olur. İnşallah bu hikâye de ailelerin saadetine vesile olur.
Ya Allah!